Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Corel Draw X beşin kurulum adımlarını göreceğiz. İlk olarak videonun altında sizlerle paylaşılan e, dosyayı indirmeniz gerekiyor. Ardından e, böyle bir klasör göreceksiniz. Klasörü tabi WinRAR'dan sıkıştırılmış hale, halden çıkarttıktan sonra böyle bir e, klasör göreceksiniz. E, ilk olarak bu klasörümüzün içerisine girdiğimizde e, ta ki şu adıma gelene kadar, yani şu setup dosyasını görene kadar geliyorsunuz ve sağ tıklayıp yönetici olarak çalıştıra tıklıyorsunuz. Ardından karşımıza bir küçük pencere çıkacak. Bekliyoruz. Ee, aslında CorelDRAW'ın kurulum adımları oldukça kısa ve oldukça da basit. Bakın bir soru sordu karşıma şu anda. Ee, bu uygulamanın bilgisayarda değişiklik yapmasına izin veriyor musunuz diyor. Evet diyorum. Ee, sizde de böyle bir ekran çıkabilir ya da çıkmayabilir. Şimdi sırasıyla e, kurulum adımlarını gerçekleştireceğiz. Şurada benim küçük bir pencere açıldı. Siz bu ekranı görebiliyor musunuz bilmiyorum. E, video ekran kayıt programları bazen bunu göstermiyorlar. E, ufak bir pencere sağ alt köşede çıktı. Bunun tamamlanmasını bekliyorum şu anda. Evet, bundan sonra e, asıl ana penceremiz çıkacak. Yani kurulumla ilgili olan bu ana pencere bizi karşılıyor. E, aslında next, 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 yani ileri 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 adımlarını tıklayarak siz de rahatlıkla kurabilirsiniz ama benimle aynı adımları yaparsanız herhangi bir sorunu yaşamazsınız kurulum esnasında. İşte lisans sözleşmesi çıkıyor. Bu sözleşmeyi kabul ediyor musunuz diyor. Evet tıklayıp next diyoruz. Ardından işte e, bir seri numaranız varsa buraya yazmanızı istiyor sizden. Şuna tıklayıp şuraya yazmanızı istiyor. Veya eğer seri numaranız yoksa ve deneme sürümü olarak yükleyeceksiniz ki biz onu yapacağız. Bu aşağıdakini tıklayarak next diyoruz. E, tipik ve custom kurulum seçenekleri sunuyor bize. Biz custom'ı seçip e, ileri diyeceğiz. Burada CorelDRAW'ın e, ayrıyetten kullanmış olduğu yan programları var. Yani bunlar da işte e, fotoğraf düzeltme programları, işte bağlantı programları vesaire gibi e, font oluşturma programları gibi bazı programları var. E, bunları da dilerseniz, isterseniz kaldırabilirsiniz, isterseniz tamamını da kurabilirsiniz. Ben tamamını kurulmasını istiyorum. E, next diyorum. CorelDRAW e, çalışırken bazı özel e, scriptlere de ihtiyaç duyuyor. Yani şöyle, daha ileriki aşamalarda, daha profesyonelleştiğinizde kullanacağınız yerler bu Ghost Script denen kısımlar. Onları şimdilik atlıyoruz. Şu üç sekmenin işaretli olduğundan emin oluyorsunuz ve next diyorsunuz. Ardından burada bakın şu kısım önemli. Eğer bir seri numaranız varsa Product Updates'i seçmeniz önemli ama bir seri numaranız yoksa ve e, deneme sürümü olarak yükleyecekseniz e, bunu Bu onay kutucuğunu e, işaretlemeyin diyorum. E, masa üstüne kısa yol oluşturayım mı diyor. Biz bu adımı daha sonra kendimiz manuel olarak yapacağız. Siz bunu işaretlemeyin. Install diyoruz ve kurulum adımlarını e, gerçekleşmesini bekliyoruz. Bu arada karşımıza çıkan ekranda bizim e, Corel'le neler çizilebileceğini, bakın neler yapılabileceği ile ilgili birçok çeşit örnekler mevcut. Buradaki e, örnekleri inceleyerek siz de neler çizilebileceği ile ilgili fikirler alabilirsiniz. E, ben kurulum tamamlanana kadar bir müddet videoyu donduracağım. Evet, görüldüğü üzere programın kurulumu tamamlandı. E, en son finish butonuna tıklayarak e, programın kurulumunu bitiriyorum. Şimdi buradan sonra yapmam gereken e, önemli adımlar var. E, öncelikle bir, bu bilgisayar yazan yere giriyorum. C D e, Program Files x seksen altı ve Corel klasörünün içerisine giriyorum. Burada benim bulmam gereken yer Programs isimli klasör. Bakın e, C Program Files Corel, Corel Draw X beş Suite ve buradan Programs isimli klasörün içerisine giriyorum. Şurada e, Corel Draw Exe diye bir e, simge göreceksiniz. Bunu sağ tıklayıp e, gönder, masaüstü kısa yol oluştur diyerek ne yapabilirim? E, masa üstünde bir kısa yol oluşmasını sağlayabilirim şurada. Buradaki ismi değiştirerek de şu fazlalıklarını alayım. Evet. E, çift tıkladığımda artık programım otuz günlük deneme süresi e, kullanımına açık şekilde e, başlayacak. Buradan sonraki adımda lisanslama işlemleri var. E, bakın ilk programı yüklediğinizde böyle bir ekran çıkıyor karşınıza. Şuradaki çarpıları tıklayarak kapatabilirsiniz. Programımız artık kuruldu. Bakın şöyle bir mavi e, şey beyaz menü sorunu var. Bunu da e, beyaz menü sorunu ile ilgili videomuzdan çözümünü bulabilirsiniz. E, buradan New diyerek yeni bir belge oluşturabiliyorsunuz. Programımız şu anda deneme sürümü olarak yüklenmiş durumda. E, bu haliyle de otuz gün kadar yaklaşık kullanabilirsiniz bunu e, diyelim. E, programın lisanslama işlemleriyle ilgili adımları da e, ileriki derslerde sizlerle paylaşacağız. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim.